Arkadaşlar hepinize saygı sunuyorum. Şimdi güzel bir gelişme var ülkemizde ve bütün dünyayı ilgilendiren bir gelişme. İnsan görünce, o görüntülere şahit olunca hakikaten gönlünde bir özel genişleme oluyor. Nedir o? Rusya ile Ukrayna arasında barış görüşmeleri yapılıyor. Nerede yapılıyor? İstanbul'da Dolmabahçe'de yapılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da ziyaret etti. O heyeti ziyaret etti. Görüşmeler esnasında onlarla bir konuşma yaptı. Sayın Cumhurbaşkanımızın salona girmesi ve heyetteki bütün üyelerin kalkıp Cumhurbaşkanımıza büyük bir saygı göstermeleri, alkışlamaları bu millete mensubiyet duyan, bu ülkeye mensubiyet duyan, vatan sevgisi yüreğinde yeşermiş olan herkesi mutlu etmiştir. Ki biz zaten insanlar huzurlu yaşasınlar diye, sadece ülkemizde değil, bütün dünyada huzurlu yaşasınlar diye bir gayretin sahibiyiz. Millet olarak. Tarihi geçmişimize bakın. Bütün yani insanlık sürecinde, bütün o tarih serencamında hep bunu yapmışız. Şimdi de bunu yapıyoruz. Bir defa bir itibarımız var. Bu itibar sadece Rusya, Ukrayna arasında değil, yani onlardan bize yönelen değil. Bütün dünya ülkeleri bizim son 20 yılda aldığımız mesafeye gıptayla yaklaşıyorlar, saygıyla yaklaşıyorlar. Elbette bir rekabet vardır. Elbette ara ara efendim uç veren bir takım söylemler vardır ki insanın kulağını tırmalayan, rahatsız eden söylemlerdir. Ama bütün bunlara rağmen velev ki düşmanlık besleyenler dahi çok ciddi bir biçimde Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere onun şahsında ülkemize gıpta ile imrenerek yaklaşıyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor. İnşallah değerli Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi bu toplantılardan bir barış açığa çıkacaktır ve bu barış bütün dünyayı kuşatacaktır. Bunlar son kertede bizim komşu ülkelerimiz. Oralarda huzur olsun istiyoruz. Orada o ağlayan anneleri gördüğümüzde, o evlatları gördüğümüzde, gönül coğrafyamızda yaşananlara nasıl hüzünle yaklaştıysak aynen Ukrayna'da yaşananlara da öyle yaklaşıyoruz biz. Görüyoruz orada minnacık çocuklar o endişeli gözleriyle bakarken sanki bizim evladımızmış gibi, sanki bizim yeğenimizmiş gibi, aileden biriymiş gibi düşünüyoruz. Biz millet olarak böyle bir seciyeyi taşıyoruz. Böyle bir yüksekliği taşıyoruz. Ondan dolayı da o hüzne de ortak oluyoruz. Öyleyse inşallah İstanbul iklimi çok önemlidir, çok değerlidir. Oradan da bir barış neşet eder diye temennimiz var. Cumhurbaşkanımızın yaklaşımı hakikaten çok değerliydi. Allah kendisinden razı olsun. Böyle bir beklenti içerisinde olduğumuzu ifadeyle basın toplantıma başlıyorum arkadaşlar. Bakın biz bunları yaparken Bütün insanlığa değer katma adına bir gayret koyarken muhalif anlayış ne yapıyor arkadaşlar? Tenkit ediyor, eleştiriyor. Elbette tenkit de edecek, onu da söyleyeyim. Yaptıklarımızı tenkitle efendim orta yere çıkmaları filan bunlar da çok normal şeyler. Ama hakikat payı olursa çok değerli olur. Bakın biz çok özel gayretler sarf ediyoruz. İşte 1915 Çanakkale Köprüsü ile ilgili orada da yine dünyanın bize hayranlıkla yaklaşması karşısında muhalefet ne yaptı? İftirayla, dedikoduyla yöneldi. Bir çete terennümü var bunlarda. Bir ezberdir bu. Beşli çete, beşli çete. Tabii ki bunu yaparken ezbere yaptıkları için baltayı da taşa vuruyorlar. Çanakkale'deki konsorsiyum, o köprüyü yapanlardan birisi, müteahhitlerden birisi çıktı ki ortaya yere CHP'nin eski milletvekiliymiş. Eski milletvekilinin evladıymış. İşte o evladının açıklamaları var. Barış Bey bir CHP'li olarak isyan ettiğini ifade ediyor. Ben bu ihaleye girdim normal şartlarda. Kim nasıl alabiliyorsa ben de böyle aldım diyor. Ama İzmir'le bir kıyas yapıyor. İzmir Belediyesi'nde bir ihaleye girdiğini, en düşük fiyatı vermesine rağmen ihaleyi kendilerine vermediklerini, bir başkasına verdiklerini söylüyor. Ve burada çok açık bir biçimde faul yapıldığını söylüyor. Hile yapıldığını söylüyor. Ve buralarda yani kendi belediyelerinde, CHP'li belediyelerinde alabildiğine usulsüzlüğün, yolsuzluğun efendim yürüyüp gittiğini söylüyor. Kim söylüyor? Bakın arkadaşlar, bizden biri söylemiyor. CHP'li birisi söylüyor. CHP'li bir müteahhit söylüyor. Her söylemleri yalan, iftira, dedikodu. Bunu teyit açısından özellikle burada kayda geçiyorum arkadaşlar. Keşke böyle yapmasalar, aldıkları vazifeyi bir hakkın yerine getirseler, milleti mutlu etseler. İşte İstanbul'da burada kayıt düştüm daha önce. Kar yağdığında insanları karın altında bıraktılar. Şimdi görüyoruz, duyuyoruz ki İstanbul Belediye Başkanı trafiğe takılmama adına İstanbul efendim Belediyesi'nin bir gemisini şeyde kullanıyor. İşine gidiş gelişte kullanıyor. Ve bunun bir günlük masrafı 12 bin lira. Arkadaşlar, rezalete bakar mısınız? Demek ki İstanbul Belediye Başkanı İstanbul nimet nimet derken bunu kastediyormuş. Başka izahı olmaz bunun. Arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın çok iyi niyetle, çok samimi bir biçimde yüreğinden kopup gelen bir özel hasletle paylaştığı manda yoğurdunu hepimiz biliyoruz. Onun üzerinde tepiniyorlar kaç gündür manda yoğurdunu. Arkadaşlar, onun hesabını yapsanız günde en fazla 5 lira 10 lira eder. Yani birkaç kaşık yoğurt, üzerine koyacağınız bir iki tane hurma filan en fazla bu kadar eder. Oysa bunun üzerinde tepinenlerin her gün rahatlamak için içtikleri viskiler var.
Binler, on binlerce lira tutarında viski kullandıklarını söylüyor. Kendileri söylüyorlar bunu. Harcamaları böyle. Öyleyse sırça köşkte oturuyorsan başka yere taş atmayacaksın. Haddini bileceksin. Bunlarda böyle bir şey yok. Hak teslim olmadığı gibi bir de içine düştükleri bir heyula var ki onun içerisinden konuşuyorlar. Onun içerisinden tenkit yöneltiyorlar. Bir büyük garabet, bir büyük anlaşılmaz bir hal. Böyle bir yaklaşıma da şahit oluyoruz arkadaşlar. Öyleyse biz hep şunu söylüyoruz. Ne olursunuz bize elbette ki eleştiriyle yönelin. Bizim noksanımız varsa bunları söyleyin. Bundan biz memnuniyet duyarız. Çünkü noksanları ancak böyle izale ederiz. Siyaset zemininde rekabet böyle olması lazım. Değilse iftira atarsanız, sırf algı oluşturma adına böyle bize yönelirseniz milletten demokrasi tokatı yersiniz. Ben teneffürle yaklaşıldığını görüyorum. Milletimizin bunlara, bu söylemlere nefretle yaklaştığını biliyorum, görüyorum. Sahadayız, milletle beraberiz. Görüşüyoruz sürekli, mütemadiyen birlikteyiz. Yalana gerek yok ki arkadaşlar. Elbette ki her zaman söyledim. Şurada kaç defa kayıt düştüm ki dünyada sıkıntılı bir hal var. Her ülkede ekonomide yaşanan bir inkıraz var, bir çöküş var. Bakın burada bunu söylemekten imtina etmemek lazım. İşte gazetelere yansımış. Fransa'da Macron'a adam serzenişte bulunuyor. Vatandaşı serzenişte bulunuyor. Ben eşimle beraber ikimiz de 4000 euro maaş alıyoruz. Evimize 8000 euro giriyor. Ama geçinemiyoruz diyor. Borçlarımı ödüyorum, evin taksitini ödüyorum, elde bir şey kalmıyor diyor. Alım gücünden bahsediyoruz ya biz arkadaşlar. Şimdi euro üzerinden konuşuyorlar, Türkiye'yi suçlamaya çalışıyorlar. İşte orta yerde. Ha bunu ben şunun için söylüyorum arkadaşlar. Bir tespit yapma adına söylüyorum bunu. Yoksa tenkit adına söylemiyorum. Elbette ki dünya bu sıkıntıda. Yani Macron'u tenkit anlamında söylemiyorum. Sadece pencere açmak, ufuk açmak adına söylüyorum ben bunu. Herkes bilsin, görsün diye söylüyorum. Tamam, bizim ülkemizde var bunlar, yaşanıyor. İnsanlar enflasyonist ortamdan sıkıntıdalar. Eyvallah. Ama bizim fevkimizde, bizim çok çok üstümüzde bu hal başka ülkelerde de yaşanıyor. Bunu da perdeleyip yalanla, iftirayla yönelenler var. Bunları da burada tabii ki kınıyoruz, telin ediyoruz ama sen söyle sen işit kabilinden oluyor. Bunların siyaset tarzı bu ve ila nihayede böyle gidecekleri anlaşılıyor. Ben bununla iktifa edeyim. Soru varsa alayım. Evet Sıla.
Bu altı partinin buluşmasına Mustafa Kemal'in zirvesi tanımlamasını yapan kesimler oldu. Bu tanımlamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir bunu sorayım. Bir de Bakan Soylu'nun Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili bir iddiası var. Ahlatlıbel zirvesini bir büyükelçiye düzeltmeye gönderdiğine ilişkin. Bu konuda ne söylersiniz?
Sıla çok affedersin. İstanbul'daki zirveyle ilgiliydi Mustafa.
Yok hayır. Altı partinin buluşması, geçen yapılan buluşmada ile ilgili Mustafa Kemal'in zirvesi olarak bazı kesimler tanımladı bu zirveyi. Buna ilişkin değerlendirmeniz ne olur?
Bu bir hezeyan. Bu bir terbiyesizlik. Bu bir bühtan. Kime bühtan? Mustafa Kemal'e bühtan. Mustafa Kemal milli anlayışı yerleştirmeye çalışmış bir liderdir. Milletin bütünlüğünü, birliğini öne almış bir liderdir. Tek millet şu an Sayın Cumhurbaşkanımızın vurgusunu her zeminde öne çıkarmış bir liderdir Mustafa Kemal. Oysa bakınız, sadece o altılı masa demek de yanlış. Çok net bir biçimde artı biri var bunun. Üstelik de bu bir o masanın omurgasını oluşturuyor. HDP. HDP'yi gizlemelerine gerek yok. Bunu her zaman söyledik. HDP o masayı ayakta tutan zaten. Onlar da biliyorlar. O yüzdendir ki bir defa bile, bakın sadece HDP'yi bırakın. HDP siyaset yapıyor. HDP'ye tenkit çok rahat yöneltilebilir. Onu bile yapmıyorlar. Bırakın onu, PKK'yı bile tenkit etmiyorlar arkadaşlar ya. PKK'yı korkularından, ürktüklerinden. Şimdi Mustafa Kemal anlayışıyla o masanın bir ilgisi olabilir mi? Mustafa Kemal anlayışıyla Amerikan Büyükelçisiyle haftada birkaç defa görüşen liderin bir irtibatı olabilir mi? Olabilir mi? Olamaz. CHP'nin, bugünkü CHP'nin Mustafa Kemal'le uzak yakın ilgisi var mı? Mustafa Kemal bugün kalksa, yakın zamanda gene buradan not düştüm. Başkaları da bunu sürekli söylüyorlar. Bugün kalksın CHP'de ben genel başkanlığa aday olmak istiyorum desin, yeteri imzayı bulamaz dedik. Bulamaz. CHP o kadar Mustafa Kemal'e uzak. Dolayısıyla onun adını kullanıyorlar. Aslında CHP'de, diğer partilerde Mustafa Kemal'e fersah fersah uzak durumdalar. O bir hezeyandır, o bir bühtandır. Tıpkı Temel Karamollaoğlu'nun efendim rahmetli Erbakan'a bühtanda bulunması gibi. O da diyor ya, Erbakan kalksa bugün CHP ile beraber olur. O da bir bühtan, o da rahmetli Erbakan'a bühtan, iftiradır. Aynı şey öbür taraftan Mustafa Kemal için geçerli olmuş demek. Erbakan şunu söylüyor yaşarken. Efendim diyor, Atatürk kalksa bugün Refah Partili olurdu diyor. Böyle bir söylemi vardı. Şimdi onun yol arkadaşları, sözüm ona yol arkadaşı olduğunu söyleyenler, Temel Karamollaoğlu beyefendi ne diyor? Erbakan kalksa CHP'li olurdu diyor. Şu hale bakar mısınız? Hezeyan dediğim budur. Bühtan dediğim budur. Biri Atatürk'e, öbürü de rahmetli Erbakan'a bühtanda bulunuyor. Evet.
Sayın Soylu'nun Açıklamaları, iddialarına ilişkin.
Şimdi tabii ben şunu biliyorum. İçişleri Bakanımız ezbere efendim bilmediği bir mevzuda bir görüş ileri sürmez. Kuvvetle muhtemel elinde bir belgesi vardır. Bilgisi çok muhkemdir, sağlamdır. O yüzden bunu söylemiştir. Ama ben ayrıntısını bilmediğim için çok net bir ifade kullanamıyorum. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.